Sergimize herkesi bekliyoruz. Ayın beşinde bitiyor.
Bu ayın beşinde Anatolium'da, Bursa, Bursa Anatolium.
Ee, aşağı yukarı evet, Bursa Anatolium terminalin oradaki Anatolium'da
Evet, e, Bursa Şehirler Arası Terminali'nin e, içinde bulunduğu Anatolium Alışveriş Merkezi'nde, A V M'de.
A V M'de.
Evet. Gençler görüşmek üzere. Allah mutlu mesut etsin.
Çok rahat. Bunu al, dışarıda kalkılmıyor. Biliyorum he. Buradan gidiyorsun. Oradan gidiyorsun ama.
Beraber gidelim abi.
Ya beraber gittik mi senin de? Dolu oldu burada.
Ya ben
İpek yolu var.
Ahmet Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kısa bir YouTube kanalımız için bu sergi hakkında e, bilgi verebilir misin?
Sergimize herkesi bekliyoruz. Ayın beşinde bitiyor.
Bu ayın beşinde Anatolium'da, Bursa, Bursa Anatolium.
Ee, aşağı yukarı evet, Bursa Anatolium terminalinin oradaki Anatolium'da.
Evet, e, Bursa Şehirler Arası Terminali'nin İçinde bulunduğu Anatolium Alışveriş Merkezi'nde, A V M'de, orta merkezde.
A V M'de. Evet, orta merkezde.
Ee, Ahmet amca kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Ee, Vallahi kırk senedir bu işi yapıyorum.
kırk senedir.
kırk senedir radyo televizyon tamircisiyim.
Evet.
Gördüğünüz gibi şimdi bir tane hurdadan aldım.
Evet.
İlk geldiğimde çok fenaydı.
Evet. Şimdi bunu,
Temizledim, işte ben bunu çalıştıracağım. Ee, çalışır hale getireceğim.
evet, çok eski I T T Şaplı Rens meşhur markaydı değil mi?
He, he. Simsiyahtı bu. Az evvel sil-, sildim.
Sims. Evet.
Şimdi hurda pazarı var bizim pazar günleri.
Evet.
Hurda pazarından aldım bunu. İşte çalıştırma hevesinden buraya getirdim.
A- Ahmet amca Bursa'da sizi bulmak isteyenler de bulacak.
Ee, Bursa'da bulmak isteyenler Yeşil'de Nostalji Elektronik. Set başı lambalarından giriyorsunuz.
Nostalji. Evet.
Ender Baklavacısı'nın bir dükkan yanında.
Evet.
Nostalji Elektronik sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz doksan dört altmış altı altmış dört.
Evet.
Size bir tane Zeki Müren çalayım şimdi.
Tamam. Dinletelim. İnşallah telif yemeyiz.
Burak. Ee, telif yemeyiz. Bir tane Zeki Müren çalalım ben.
İnşallah telif yemeyiz YouTube'da.
Ee, bu gramofonlar da bizim kendi üretimimiz.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
A'dan Z'ye kendimiz yapıyoruz.
Hmm.
Garantili.
Hmm. Siz e, yaptıktan sonra satıyorsunuz da.
Evet.
E, fiyatlar ne sorması ayıp?
Bunlar üç bin lira. Bir de bunların alevlileri var. üç bin beş yüz lira. Bak orada gidersen birazdan görürsün.
Evet. Evet.
Arkası dönük.
Biraz önce çektim. Evet.
Çektin mi alevli?
Evet evet biraz önce çektim.
Ha, dur. Şöyle. Bu ilk daha burada göreceğe çıktı.
Evet.
Şömine tarzında.
Evet.
Bu beş yüz lira farklı.
üç bin beş yüz bu.
Evet, ama bundan sınırlı sayıda var. Ben elli tane üretim yapabildim.
Hı hı.
Ama bunlardan bayağı yüklü miktarda var.
Ya üretim yapabiliyorsan ne kadar güzel.
Gençler hep bak çeyizlerini alıyor.
Evet.
Bu arkadaşımız da şimdi çeyizini alacak bir tane.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut eylesin.
Bir zamanlar bir yar vardı, bakmaz oldu yüzüme. Başkasına bel bağladı, artık ondan
Ahmet abi çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hayırlı çalışmalar.
Herkesi bekliyorum sergi.
Allah'a emanet ol.
Annene mi gidelim?
Evet, Ahmet abiye teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Bursa Büyükşehir Belediyesi terminalinde Anatolium A V M içinde bu sergiyi gezebilirsiniz.
Kanalın adını biz de izleriz ya.
Evet. Gençler görüşmek üzere. Allah mutlu mesut etsin. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet, eski radyolar, gramofonlar, Ahmet abimizin sergisi Anatolium'da. Nostaljik radyolar, gramofonlar Ahmet abimiz tarafından Anatolium A V M'de sergileniyor.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.